Tanju Çolak unutulmadı. Bunun hikmeti, sebebi hikmeti.
Bizim sevimliliğimiz, halkın içinde olmamız.
Şu anda hocam görüyorum.
Bak şuraya bak, Biz halkın içindeyiz.
Hocam. Hocam,
Halk kimi seveceğini bilir, kimi yukarıya çıkaracağını bilir. Bizde alçak gönüllülük var, sevgi var, saygı var. Gel lan. Gel. Gel. Seviyorsun.
Galatasaray bak. Bir selam verdiniz, kandan borçlu çıktınız.
İlk 11'de oynayacak oyuncu görüyorum. Şimdi bu arkadaşlar evet ama birinin altın ayakkabısı yok daha. Veya birinin 48 efsane, dünyadaki 48 efsaneden biri diye lügatı da yok. Evet. Ama bunların hepsi var bende. Ben söylemiyorum bunu. Bunu dünyadaki istatistik kurumu diyor ki en iyi istatistik kurumu İsviçre. Çünkü İsviçre'de insan hakları da var, adalet de var, o da var, bu da var. İsviçre'yi bilin önce. Orada hiç torpil yok. Bas parayı al görevi yok abicim. Orada insanlık var, orada duruş var, orada adalet var, orada aklınıza gelen her şey var. O yüzden özellikle üstüne basarak söylüyorum. İsviçre'deki istatistik kurumunu açıklıyor. Şimdi ben soruyorum. Icardi'de altın ayakkabı var mı? Osimhen'de altın ayakkabı var mı? Dünyadaki 48 efsaneden biri mi? Yok. Ama büyük futbolcular mı? Evet. Günümüzün şartlarında güzel oynuyorlar mı? Evet. Görevlerini iyi yapıyorlar mı? Evet. En önemlisi Galatasaray'ı şampiyon yapıyorlar arkadaşlar. Bu çok değerli, çok önemli. Çok önemli. Şimdi onlara öyle bakmamak lazım. Bugünün futboluna bakmak lazım. Oynar mıydık? Oynardık. Gol atar mıydık? Atarız. Yani bizimkisi melakeleşmiş artık. Çünkü çok çalışıyoruz. Bir kere ben çok çalışıyorum. Her idman sonrası en az 45 dakika antrenman yapıyordum. Gol vuruşu, voleydi, kafa vuruşuydu, rövaşataydı. Bunları yapmak çok önemli. Daha doğrusu en önemlisi işini sevmek önemli. İşini seviyorsan başarılısın arkadaş. Sevmiyorsan başarılı olma şansın yok, yok, yok. O yüzden soru güzeldi, cevap da güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle yapacağız. Şöyle olabilir, çift santrafor oynanabilir. Osimhen'le ikimiz oynayabiliriz. Veya baktık Osimhen sakat, Icardi ile ikimiz oynarız. Baktık Tanju Çolak yaşlanmış, Icardi ile Osimhen oynasın deriz. Yoluna bakarız, maça bakarız. Gol atarsa da alkışlarız, gurur duyarız arkadaşlar. Önemli olan bu Türk halkına bir şeyler verebilmek arkadaşlar. Yani gelenlerin yaşı da düştü artık, dikkat edin. Osimhen 26 yaşında, Icardi 28-29 yaşında. Eskiden bize 32 yaşından daha aşağıda futbolcu gelmezdi ki.
İşte buraya Tanju Bey.
Arkadaşlar kan vermeye geldik. Herkese de bekliyoruz. Tamam mı? Anlaştık.
Teşvik olsun.
İhtiyaç bu. Senin de ihtiyacın var.